Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve Asya'nın da kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hala pro modeliz Asya'cığım, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar biz bu oyunu kaç yıldır oynuyoruz ve hala pro modeliz. Hala.
Susar mısın, ben yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim Ela ile birlikte Fashion Show oynayacağız.
<laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, Asya'cığım lafını kestim. Gene bana sen söyle bakalım.
Evet arkadaşlar, biz bu oyunu kaç yıldır oynuyoruz ve pro modeliz arkadaşlar. Bir türlü ünlü model olamadık.
Yani Asya doğru söylüyor.
Aynen. Bakayım kaç tane kazancım varmış benim.
Nereden kazanca bakıyoruz?
Burada bak bir tane adam var orada.
Adam bize kazanç versene.
6 kere birinci oldum. 6 kere birinci olmuşum.
Asya bakabilir miyim?
Bak şurada kaç tane kazancım. Oha! Ya arkadaşlar.
8 kere birinciyim be. <laughs>
Oha Ela bak ikisi aynı olmuş. Biz de ikimiz aynı yapalım mı?
Olur.
Bu arada bu odada sadece biz varız. <laughs> İkimiz varız.
Ay aynen. Arkadaşlar şansımıza da YouTuber çıktı.
Ay Ela. Ela ya biz şimdi 2 saat bunları mı bekleyeceğiz?
Evet bekleyeceğiz. Bak çantamı almaya çalışıyorum ben burada.
<laughs>
Çantamı alamadan gideyim yani. Canım çantam benim. Kız dokunma, o benim çantam. Dıt dıt, çantamın içinde para var. Dıt.
Hayır. Çaldım gidiyorum ben o paraları.
Hayır benim çantam o. Çanta bekle.
<laughs>
Bekle.
Bak benim de gözlüğüm var.
Ay çok kötü. <laughs> O nasıl?
<laughs> Bak benim de içeceğim var.
Canım çantam.
Bak benim içeceğim var.
Nerede göz? O ne be?
Bak benim içeceğim var benim.
Ya benim içeceğim o. Çık be.
Hayır. Ya benim.
Ay arkadaşlar saniye saniye ama hala saniye.
Ya bu gıcık mı ya? Ya arkadaşlar bu gıcık mı ya? Benim içeceğimi içti.
<laughs>
Gelin Ela'nın
Çantam.
karakterine bakalım. Şimdi Ela'da bu var, bunlar var.
Kızım karakterime bakıyorsun. Arkadaşlar evet biz Asya'nın karakterine bakalım. Asya nereden bakıyoruz?
Öyle değil. Bak burada şey var. <laughs>
Kızım. <laughs>
Bak burada exam avatar diyor buna.
Evet arkadaşlar bu Asya gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bir kolye takmış. Böyle şeyler yapıyor. Şimdi bu nasıl bir şey yani? Şimdi böyle tişörtü var arkadaşlar. Saçı var böyle dil çıkaran bir yüzü var. Sonra böyle garip bir yüzü var. Ayağı var. Garip bir şey almış. <laughs> Böyle şortman almak için bunu takmış.
Bakın bence çok güzel.
Bir tane de masum bir ineği var. Masum inek.
Arkadaşlar bakın bence benim karakterim de çok güzel.
Benim karakterimi göstersene.
Eksem avatar diyor bak. Bu da Elan karakteri yani.
Yüzüm çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Sadece 3 tane şey var. Arkadaşlar bakın. Sadece 3 tane şey var.
Ben böyle üç seviyorum. Bedava seviyorum.
Ben de tam 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar bu arada üstümdekine bayağı bir para verdiğimi, Robux verdiğimi sanıyorsunuz arkadaşlar. Hayır, 5 Robux verdim.
Evet, çok ucuza vermişsin.
Aynen. Asya'nınkiler de 5 Robux. Tişörtünü bilemiyorum.
Arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu kim ya?
<laughs>
Ya gözünüzü seveyim ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Yapmayın böyle.
Arkadaşlar çocuk hala zengin model. Yazık. <laughs> Evet. Kız geliyor. Aa çok güzel olmuş. Ama biz puan veremiyoruz arkadaşlar o turda olmadığımız için.
Evet.
Kolları yok kızın. Yazık.
Buradan bir şeyler mi sesi?
Asya biz yokuz, farkında mısın?
Evet.
Asya bunun farkında değil arkadaşlar.
Aa, bu kıza 0 vereceğim ben.
Asya kız neden orada duruyor?
<laughs>
<laughs> Kızım ne giydin sen? Aa Arapça konuşuyor. Dur Arapça değil bu kız Çin arkadaşlar. Çin.
Arap çünkü.
Çin, Çin, Çin.
Kendisi Arap, bile bizden 5 vermemizi istiyor. Oldu canım.
Ay bak kızım bak. Çok güzel olmuşsun. Ama bak. Biraz daha zayıf olsan bir saçın olsa çok güzel olur. <laughs>
Ay arkadaşlar ben bu videodan sonra ölmezsem adım Asya değil.
Arkadaşlar az önce gelen kız hala şurada duruyor, farkında mısınız? <laughs> Hala bir puan bekliyor, yazık.
O kız iki tur önce gelmişti.
Evet.
Bak gitti.
<laughs>
Gösteri bitti ya gitti. <laughs> Aa, bu kız birinci olmuş.
İnanmıyorum. O şişko kız neyse ki birinci olmamış arkadaşlar.
İnanmıyorum.
<laughs> Ama gerçekten birinci olacak gibi değildi. Asya'yı nereye doğurmuşlar?
Ela buradayım.
Neredesin?
Buradayım bak.
Merhaba. Arkadaşlar yorumlara yazın şimdi. Benim tavşanım mı daha tatlı, Asya'nın ineği mi? Bakın şurada.
Durun arkadaşlar, size neymiş şu şekilde göstereyim. Bakın bu da Ela'nın.
Ben de size tavşanımı şöyle göstereyim. Hangimizinki daha tatlı yorumlara bekliyorum.
Bir de hangimizin karakteri daha tatlı?
Evet, onu bekliyorum bir de yorumlara.
Evet. Birbirimizin yorumlarına yazın arkadaşlar. Benim kanalımın adı Asya TV PKS, onunki de Roblox Queen Ela.
Evet. Evet. Queen'ine babanıza sorabilirsiniz İngilizce biliyorsa.
Ben de çok yazamıyorum çünkü.
Ben Roblox Queen Ela.
Annenize babanıza sorarak yazarsınız. Aha başladı.
Bakalım neymiş konsepti.
Asya sen ne yapacağız? Ay çölde kaybolursak çok kötü olur değil mi arkadaşlarım? Ölürüz.
Gelin arkadaşlar, neyi seçsek şimdi?
Zayıflamış olalım Asya bak böyle. Ay artık hiçbir şey yemiyorum, öleceğim.
<laughs>
<laughs> Böyle olur insan değil mi arkadaşlarım çöldeyken? Arkadaşlarım ben çöle gittim mi? Gitmedim lan, bu kim? Arkadaşlar aba diyor.
Efendim Cülan.
<laughs> Asya ya. Dülan ne?
Ben koydum adını.
<laughs>
Cülan. Cülanların Cülanı.
Fındık dülanı.
Aa evet.
<laughs>
Yeni ad buldum arkadaşlar. Yeni ad buldum. Fındık Cülanı.
Evet. Arkadaşlar çölde kalırsak işte böyle ölürüz. Gördünüz mü?
Fındık Cülanı. <laughs> Fındık Cülanı.
Fındık bir şeysi diyorlardı bir tane dizide. Arkadaşlar ben nurdan fındık dülanı dedim.
Fındık Cülanı. Cülanların Cülanı.
Arkadaşlar artık biz de çölde o kadar çok kalmışız ki ölüyoruz artık. O yüzden arkadaşlarım böyle arkamızdan bir kuyruk çıkmış.
Ben üstüme güzel bir şey beğenemedim ya.
Kuyruk alacağım.
Sizce bu mu olsa yoksa bu mu?
Asya bak ben ne giydim.
Bu mu olsa?
Asya bak ben ne giydim.
Ay çok güzel giymişsin ya. Ay böyle bir şey yok.
Evet çölde böyle giyinilir. Arkadaşlar çölde böyle. Ölmüşsünüz ölmemişsiniz. Kime ne? Dur ben dik oturalım Asya'dan kafam. Konuma.
Aa bir dakika, benim şeyim uzun kollu.
Terlik olur. Terlik giymemiz lazım. Yeşil terlik olsun, koyu yeşil. Çok güzel olduk bence. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar bir güneş gözlüğü alalım mı? Aa, terbiyesize bakın arkadaşlar. Bana vermiyor. Niye vermiyor? Arkadaşlar vermiyor. İnanmıyorum. Kombinim yarımda kaldı. Aa, biz yüz seçmemiş miyiz?
Şuradan bir terlik.
Arkadaşlar şimdi bu yüz mutlu değil mi? Biz üzgün bir yüz alacağız. Ağlamış böyle.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar tabii çölde kum vardır. Yani böyle kumlanmış bir ten rengi seçmemiz lazım biz.
Aynen. Ben de öyle seçecektim.
Aa, en koyu tenini mi seçsem acaba ya? Sence nasıl oldu arkadaşlar?
Bence boynunu öyle tutma Ela sonra. Boynun benim şey olur. Boynun.
Tamam. Şimdi kum rengi nedir arkadaşlar?
Aa bu çantayı takayım mı?
Malum budur.
Yok ya, takmayacağım.
Bunu takacağız. Kızım çölde çanta takılır mı Allah aşkına ya?
<laughs>
Ay ben çöldeyim. Yaşasın çantadan bir selfie çekip ölüyorum. <laughs> Hashtag çölde ölüyorum. Hashtag. <laughs>
Arkadaşlar bunu takalım.
Arkadaşlar bakın çok üzgünüm.
Kumlu bir şey bulmamız lazım.
Ağlıyorum hala bir yer geldik çölde gitti ki.
Aa! Bunu mu yapsak sizce arkadaşlar yoksa bunu mu?
Evet arkadaşlar bu yüzü andırıyor. Aa, dudağın güzelliğine bakın lan.
Bence bunu yapalım.
Çok güzel.
Ay çok güzelsin Ela.
Tabi böyle
Ay çok güzelsin. Böyle bir güzellik yok.
değil mi? Yok. Kim o? Hayır anne, çok az kaldı. Arkadaşlar şu an kedi geldi içeri. <laughs> Görüşürüz. Dülan'a iddiası geldi.
O bunlara çok alışık, sen merak etme.
Merhaba. <laughs> Dülan kapıya vuruyor arkadaşlar. Fındık Dülan'ı kapıya vuruyor.
<laughs>
Ya arkadaşlar şunu alabilseydim çok güzel olurdu. Bak ağzımdaki son ekmek.
Bence şapka takma ya.
Kızım güneş geçer başımıza.
Ha doğru. Buradan da tak.
Herhalde tak. Arkadaşlar saçımız da öyle bir yamuk yumuk ki öleceğiz artık. Bu ne sıcak. Yani ben çok akıllıca davranmışım. Aa, Ela kim ya?
Aa Ela kim ya?
Ela kim? Dülan kapıya vurma.
Ela, sen Ela'yı tanıyor musun?
<laughs> Aa, süre doldu. Eyvah. Bakın.
<laughs>
Dülan yapma.
Aa, dur. Şuna bak ya, bu ne? Bir kere sonra boynundaki şeyle o kadar çok terler.
Dülan video bitince senin... Dülan video bitince senin boynunu boğazlayacağım, sen görürsün. Buna puan vermiyorum. Çok güzel olmuş.
Bence güzel.
Aa bu kim ya? Çölde kılıç aldı.
Şöyle.
Bu ne lan?
Çorap.
Aa, çölde çorap giyiyorlar. <laughs> Arkadaşlar çölde düşünün ya. Böyle bir giyimi sar. Kızım çölde şişmanladın mı? <laughs> Çölde yemek mi buldun sen? Nereden buldun? Bana da söyle, ben de yiyeyim. <laughs> Tamam ya. Allah Allah.
Ay.
Ben geliyorum. Hashtag Ela. Hashtag. Hashtag Ela. Hashtag hashtag. Terlikleri de bir çölün kayasının altında buldum ya. Siz de bulabilirsiniz.
Şimdi de benim.
Aslında çölde böyle mi giyiniyor? Bak bakayım bana. Sen çöle tatil yapmaya gelmişsin birazcık.
Evet.
Çölde sen mouse'u kalmışsın.
Görüşmek üzere.
Kahvaltı edin, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Yürü.
Üçüncü olmuşsun galiba.
Birinci oldum.